Merhabalar, merhabalar. Efendim, oh, nihayet çok güzel bir yağmur yağıyor Hollanda'mızda. Çok ihtiyacı var. Bakın her taraf sararmış oldu. Ah, çok şanslıyım. Ben bugün bir yerlere gittim iş görüşmesi için. Zaten giderken de ıslanmıştım. Düşünsenize yolda olacaktım. Bayağı da yürüdüm. Otobüs durağı uzaktaydı. Ay, ama şükür evimdeyim. Oh. Bak, yavaş yavaş bak. Kıçına gidecek arabaya bak. Kıçına gidecek bak. <laughs> Ay. Yağmıyordu kaç günden beri, böyle atıştırıyor gidiyor, atıştırıyor gidiyor. Hava bir tuhaf arkadaşlar, çok tuhaf hava. Bu acayip basık, bir değişik havayla oynuyorlar biliyorsunuz. Chemtrail'ler, memtrail'ler. Sıkıyorlar bir şey, ondan sonra bize resmen güneşi göstermemeye çalışıyorlar yani. Hani vatandaş diyor ya Gates, tebeşir tozu şey yapacakmış, serpecekmiş gökyüzüne, güneşi göremeyecekmişiz. <laughs> Ha bu arada nerede? Norveç'te mi bir yerde şey açılmış. İlk büyük böyle çekirge yeri. Yani et yerine artık böcek yiyeceğiz. <laughs> Ne dersiniz? Var mısınız şöyle kavuralım? Hamam böcekleri, solucanlar, <laughs> çekirgeler. Kıtır kıtır, çıtır çıtır. Üstüne de karabiber, kırmızı biber, kekik, ne istersen. Ya. Et yerine bize böcek yedirmek istiyorlar. Niçin? İklim için. İklim kötüye gidiyor ya, ondanmış. <laughs> Ah yavrum, bu da pizzacı. Vay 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 vay. Şeyci, pizza dağıtıyor. Kurye. Yazık. Ah dindi. Dindi biraz. Ah. Ah, ben de bugün başka bir şehre gittim de görüşmem vardı. Ehliyet olmaması sorun oluyor arkadaşlar. Eskiden sorun değildi. Her yere gittiğim anda pat iş bulup çalışıyordum. Şu anda işler Hilversum'un dışında. Bir de Hollanda'da şey var, otobüs şoförü eksikliği var. Trenler gitmiyor yine personel eksikliğinden dolayı, yani bazı trenler gitmiyor bazen.
Mesela 2 saatte, saatte 2 defa gidiyorsa tren, bir tanesi gitmiyor bazen. Yani biraz problematik bir hale geliyor yani. Otobüste baktım, sanırım Polonyaca, Polonyaca. Bilmiyorum <laughs> doğru söyledim mi de. Polonca yazı vardı galiba. Polonyalar, Romanyalılar. Onlar işe alınıyor. Bilemiyorum. İş sahasında bir değişiklikler var. Ama olsun. Hiç önemli değil. Benim rızkımı Rabbim doyuruyor, Rabbim veriyor. Uğraşıyoruz bakalım çekim yasasıyla, onam yasasıyla ama onamlarla falan. İyi oldu. İyi, bayağı bir yürüdüm. Bir 600, 700 hatta 800 gram vermiş olabilirim. Bayağı da bir terledim. İyi oldu, iyi. Biraz da serinledim. Evet. Bugün arabalar çok acayip modeller yok. Bazen öyle arabalar oluyor ki burada. Porsche'ler, Mercedes'ler, böyle acayip BMW'ler. Bugün ufak tatlı arabalar var. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ana. <laughs> Zavallı kuryeler, zavallı. <laughs> Hoy hoy.